Bak son kez söylüyorum, bir daha söylemem. Eğer bu kanalda yeniysen ben açılışta bağırırım. Yani birazdan bağıracağım. Yani kulağında kulaklık varsa şu anda sesi kıs. Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugün karşınızda iPad Pro Beyciğim 9.7 inçlik iPad Pro Beyciğim için PowerSupport'un çıkarttığı kılıfı incelemek üzere bulunuyorum.
3 kere 5 kere bilemedim bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorap etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Altını üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiçbir testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sorap etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, elle vicdanına koyup da söyle, bu testlere ne kadar sürecek ki böyle? iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme.
Biliyorsunuz iPad Pro çok sevdiğimiz bir ürün ve kendisine Apple garip garip klavyeler çıkarttı. Mesela bu klavye çok güzel bir klavye. Mesela şu tuşa bas, 1'e bas, bir daha buna bas. Bak çöktü. Harika hizmet. Yani bu klavyenin sunduğu hizmet gerçekten de mükemmel bir hizmet. Bas şu dil tuşuna bas. 1'e bas, dil tuşuna bas. Yahu harika ya. Bir de Apple bitti falan diyorsunuz. Nasıl bitsin? Bak nasıl otomatik sıfırlıyor. Bak şuradan açalım. Gizli bu. Bu şifreyi kimseye söylemeyin. Bak. Dil tuşu üzerinde küçük dünya olan bir ya da herhangi bir tuşa daha da basabilirsiniz. Q'ya basalım. Onunla da oluyor. Yani çok da gizli değil. Herkesin bildiği bir sır bu. Herkesin bildiği sır değildir. Şimdi bu kılıf iPad'inizin arkasını korumuyor. iPad'inizin arkasını korumak için gidip Apple'dan bir kılıf daha alabilirsiniz. Mesela bunun rengi çok güzel. Bu ne kadar? 69 dolar. Tabii renkten dolayı altı kaval üstü şişhane bir durum oldu ve iPad'in ağırlığını da 88 misline katlamış vaziyetteyiz şu anda. Ben bu berbat klavyeli kılıfı çıkartmak istiyorum. Bunu getirip benim kullanmayı sevdiğim şekli, rengarenk sevdiğim şekli bu. Klavye lazımsa Bluetooth bir klavyeye bağlarsın. Klavye kaç kere lazım oluyor? 3 kere, 5 kere. Fakat ben genel olarak ürünlerimde biliyorsunuz PowerSupport tercih ediyorum. Nedense kanım ısık. Onlar da bizi çok seviyorlar. İnternetten biliyorsunuz, belki bilmeyenleriniz vardır. Bize %10 indirim verdiler iPhone'da hayranlarına ne zaman, yıllar önce. O indirim hala duruyor.
İsterseniz bana bir faydası yok. Eğer böyle bir aman aman iPhone'da bundan bir çıkar mı var yoksa diye böyle bir şeyiniz varsa, yani bana iyilik gelmesinden rahatsız oluyorsanız bana bir faydası yok, rahat olabilirsiniz, yani sevinebilirsiniz. Ha iyi lan herife şey olmuş diye. Ama PowerSupport sitesinde çıkışta iPhone'da yazarsanız o kutucuğa size %10 indirim veriyorlar. Bu kılıf aynı zamanda parmak izi göstermeyen filmle geliyor. Bezi burada. Film de burada. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. iPad Pro garip bir ürün. İş film konusuna gelince. Birincisi, parlak film taktığınız zaman mat olan ekran yeniden parlamaya başlıyor. Haliyle dışarıda iPad'i görmek güçleşiyor. Mat film takarsanız bu sefer kalemin ekran üstündeki hissi değişiyor. Kalem bayağı zorlanıyor. Böyle kalemi tutuyor o film. Ve True Tone devreye girdiği zaman, yani ekran sararmaya başladığı zaman ya da Night Shift devreye girdiği zaman mat olan filmden dolayı ekran son derece çirkin gözükmeye başlıyor. Dolayısıyla ben şu anda iPad Pro'ya uygun bir ekran filmi bulamadım. Eğer siz bulduysanız bana haber verin. Hemen onu da incelemesini yapalım. Şimdi gelelim. Bu arada iPad'e film nasıl uygulanır merak ediyorsanız şurada bir yerde linki var. Ona tıklayıp nasıl uygulandığını bulabilirsiniz. Şimdi şu ürüne bir yakından bakalım. Burası silgimsi maddeden gayet güzel yapmışlar. Burası tabi açık. Yapacak bir şey yok. Hoparlör delikleri, kamera deliği. Gayet bildiğiniz düz, başarılı bir kılıf.
Kılıfımı taktım aletime, bana bir şeycik olmaz. Çıkarıp çaksam masaya, kenarları cızılmaz. Elden ele geçse bir şey olmaz, pencereden düşse bir şey olmaz. Korumamı taktım aletime.
Bu kılıfın avantajı iPad'inize cuk oturuyor olması. Sökelim. İçindeki tozu şöyle bir sallayalım.
Yılanı deliğinden çıkaran,
Çünkü kılıfın içindeki toz da cihazları oldukça çizebiliyor. Dikkat etmek lazım. Gerçekten de çok başarılı oturuyor.
giderim ben.
Neredeyse iPad'le bir
Olmam, sakın beni arama ya
ve kayganlığını da azaltıyor. Kaymasını engellediği için elinizde daha rahat ediyor. Ve şimdi bunu bununla beraber kullanırsak gayet de güzel bir kırmızı siyah kombinasyonu oluşturabiliyoruz.
takmam şey.
Son derece başarılı oldu bence.
Gördüğünüz gibi kılıfı açtığım zaman arkası da buraya mıknatısla tutunuyor. Kılıf geri düşmüyor. Bu da güzel. Güzel olmuş. Kırmızı siyah gerçekten çok güzel oldu ya. Beğendim. Ben genellikle mavi siyah tutkunuyumdur. Ama kırmızı siyah da güzel oldu. Ve gördüğünüz gibi incecik olmasından dolayı iPad'i kalınlaştırmadı. Mesela bu iPad'i kalınlaştırdı. Gördüğünüz gibi bunda yanlardan bir kalınlık oluşturuyor. Ayrıca da bir çıkıntı oluşturuyor. Gerçi ekranı koruması adına iyi. Bunda öyle bir çıkıntı oluşmuyor. İki türlü de güzel ya. Bu ikisinin arasında kaldı. Beğenmediğim, yani kesinlikle beğenmediğim şu. Klavyeli kılıf. Bu gerçekten anlamsız. Daha şimdi açtım. Bak kirlendi bile. Kir gösteriyor yani. Bunda iş yok. Ama bu güzel. Bunu beğendim. Oh, serin de hava verdi. Ne diyorsunuz PowerSupport'un bu Air Jacket'i hakkında? iPad'e bu kadar yakın, bu kadar ince bir koruma sizce yeterli mi? Yoksa önemli olan daha kalın, daha etli butlu koruma mı? Çünkü biliyorsunuz artık Apple, yani Apple otomobil yapsa otomobilin şeyini vermeyecek yani. Kaportasını vermeyecek. İskeletini alacağız, kaportası kendimiz yapacağız üstüne. O yüzden korkuyorum Apple'ın araba yapmasından. Yaparsa büyük ihtimalle iskeleti verecekler. Diyecekler ki git sen üstüne istediğin şeyi koy. Bunu incelteceğiz, incelteceğiz diye getirdiler. Öyle bir hale getirdiler ki kılıf almadan kullanmak delilik oldu. Buna bu kadar para verdikten sonra gidip bir de kılıflara şimdi abuk subuk para vermek durumunda kalıyoruz. O yüzden mesela PowerSupport gibi bu tarz çözümler bence gayet güzel. Ayrıca bu silikon kılıfın eskidiği zaman başına ne geldiğini bilenleriniz biliyordur. Bu eskidiği zaman başına çok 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 büyük bir şey gelmiyor. Sadece eskimiş görünüyor. Ama bu soyulmaya başlıyor, kırılmaya başlıyor, şu yanları açılmaya başlıyor falan. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen şuradan bir yerden kanalıma üye olmayı ihmal etmeyin. Ne düşünüyorsunuz? iPad Pro için kılıf sizce nedir? Sizin tercih ettiğiniz kılıf hangisi?
Hangisi daha çok iş görür? Hangisi daha çok iPad'i korur? Satmamız gerektiği zaman hangisini kullanırsak sıfır gibi diyebiliriz. Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde benimle bunu paylaşmaktan kendinizi geri koymayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ve masayı atarım. Hoşçakalın.